Takipçiler. Kimse kalmadı mı? Neredesiniz? Sen Çal Kapımı dizisini konuşacağız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yeni yayın dönemini konuşacağız diziyle ilgili. Ama yoksunuz. Gelecek misiniz? Gelmeyecek misiniz? Değerli takipçiler, yeni yayın dönemi dokuz Haziran'da başlıyor. Hepinizin çok iyi bildiği gibi ve iple çektiği gibi dokuz Haziran Çarşamba akşamı yeni yayın dönemi başlıyor. YouTube'un bu bildirim gönderme işini daha da hızlandırması lazım. Çok yavaş, çok yavaş. YouTube harika bir uygulama ama bu bildirim gönderme işi çok yavaş, hızlandırılması lazım. Hoş geldiniz. Yeni yayın dönemini konuşacağız. Hanker'i konuşacağız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Sen Çal Kapımı dizisinin yeni yayın dönemi, dönemiyle ilgili kaygılarınızı konuşacağız. Yeterli sayıda takipçi geldi mi yoksa anlatmaya devam edeyim mi? Merak ettiğiniz soruları da sorabilirsiniz. Yeni yeni yayın dönemiyle ilgili merhaba İran, İran'dan Asma, Asma Lesani. Asma hoş geldin. Sen Çal Kapımı dizisi İran'da gösteriliyor mu Asma? Başladı mı gösterilmeye? İran televizyonunda var mı dizi? Asma. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yeni yayın döneminde var mı? Çok güzel. Çok güzel, harika. Yeni yayın döneminde e, altı yıl, beş yıl diyor arkadaşlar ama altı yıl e, geçmiş olarak izleyeceğiz. otuz dokuzuncu bölümden sonra biliyorsunuz ara vermişti yeni yayın dönemi. dokuz Haziran'da başlayacak ve altı yıl hikaye altı yıl sonrasına taşıyacak. Senaristler tarafından taşınacak ve bir de çocukları olduğunu gördük teaser'da. Ee, yeni yayın dönemi tanıtımında. İyiyim, teşekkür ederim online. Sen nasılsın? Hido buralarda. Hido arkadaşlarıyla oynuyor. Hido da canlı yayın yapalım baba diyor ama biraz da oyuna. Hanker merhaba, nasılsın? İyi misin? Yeni yayın döneminde nasıl bir dizi bekliyor bizi? Şeyi görüyorum ben e, sosyal medyada. Memnun oldum iyi olmana. Sosyal medyada bir endişe var e, dizinin fanları arasında. İşte Hande Erçel ile Kerem Bürsin, yani Eda ile dizideki karakterler Eda ile Serkan e, Küs olacaklar. Dizide de küs olacak. Teaser, teaser'da öyle bir soğukluk var ya aralarında. Dizide de küs olacaklar. Yine işte öyle geçen bölümlerde olduğu gibi uzun bir süre soğukluk olacak. Üçüncü kişiler araya girecek. Gönülleri başkasına kayacak filan gibi bir endişeler, buna benzer endişeler var. Asla öyle şeyler olmayacak değerli arkadaşlar. Reytingleri fazla olur. Fazla derken dört beş, dört beş olsa çok iyi. Bence daha da fazla olacak reytingleri ve e, senaryodan, senaryo ile ilgili ben hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum ve hiçbir endişe duymuyorum. Aksine bol bol e, Serkan'la Eda arasında aşk. Neden olamıyorsun? Aşkın Ester hali, Ester hali neden bin abonen olmuyor? Olur ya. Olur. Of. Ee, bence bol bol e, romantik komedi izleyeceğiz. Aşkın Ester Hali. Teşekkür ederim. Bence bol bol yeni dönemde romantik komedi izleyeceğiz. Set her gün var. Var tabii. Var artık, var. Başladı. Var. Yarın da var. Ondan sonra da var. Set var ama sete gitmeyin. Korona var. Allah korusun. Oralara hiçbir yere gitmeyin. Evden çıkmayın. Eğer işiniz gücünüz yoksa dışarıda keyif için bir yere gitmeyin. Hande Erçel'in mayolu fotoğraflarını nasıl buldunuz? Görürüz, görürüz. Hande Erçel'in paylaştığı mayolu, mavi mayolu fotoğrafları nasıl buldunuz? Beğendiniz mi fotoğrafları? Aşkın Ester Hali değil misin sen? Gerçek ismin ne? O fotoğrafları Kerem Bürsin çekti herhalde, değil mi? Harika diyor İlayda. Herhalde Kerem Bürsin çekti o fotoğrafları. Çok güzel fotoğraflar, evet. Kerem Bürsin çekmiş olması lazım. Kerem, Esmer mi? Ay ne güzel isim. Esmer. Aşkın Eser Hali Esmer. Çok güzel. Hanker. Ee, Kerem Bürsin çok iyi fotoğraf çekiyor. Hande Erçel de çok iyi fotoğraf çekiyor. İlayda Bozman. Evet, evet. Çok iyi fotoğraf çekiyor. Bence yani dizi yeni bölümünde bol bol kesin, bol bol aşk e, sahneleri göreceğiz. Yani el ele, yanak yana, güzel konuşun, konuşan çift, iki çift, iki insan, e, sürekli didişen, sürekli işte birbirleriyle görüşmeyen, ne bileyim ben, birisinin bir başka sevgilisi falan vardı. Yani bundan önceki dönemde böyle bir sürü sevimsiz bölümler izlemiştik ve çok üzülmüştük. Dizi, dizinin reytingleri de dibine vur-, vurmuştu. Reytingde dibe vurmuştu. Bu büyük bir keyifsizlik yapmıştı. Ama bence yeni dönemde aradığımız her türlü, e, <clears throat> mutlu görüntüleri, mutlu görüntüleri göreceğiz diye düşünüyorum. Neden foto like etmiyor diyorsun, öyle mi? Eder, eder. Eder, eder. Onda bir şey olmaz. Yani onu, onun sıkıntı olmaz. Yeni sezon teaser'ı YouTube trendlerde bayağı e, ilk andan itibaren girdi ve ikinci durumda. Sen Çal Kapımı dizisi geç, geçen sene başladığı zaman teaser'ı, ilk teaser'ı, e, dizinin ilk tanıtım döndüğü ve e, o teaser YouTube'da on bir ay sonra iki nokta yedi milyon rakamı, bugün izlenme rakamı baktığınızda o ilk teaser'ın iki nokta yedi milyon. Halbuki bu yeni yayın dönemi teaser'ı iki günde iki nokta sekiz milyon izlendi. iki gün içinde. Bu da Sen Çal Kapımı dizisinin sevenlerinin, fanlarının, hayranlarının, izleyicilerinin ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. Merhaba, merhaba canım. Ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. Dünyanın her yerinde hızla çoğalıyor. Yerleşir İrem Ayvar inşallah. Dünyanın her yerinde seyircisi, sevenleri, hayranları hızla çoğalıyor. Biraz evvel İran'dan arkadaşınıza sordum. Orada da gösteriliyor. Hande Kerem'le tanıştıktan sonra çok değişti. Yani inşallah gerçek anlamda da değişmiştir. Tabii değerli takipçiler, biz onları hep onların kendin, kendilerini bize gösterdikleri şekilde görüyoruz. Bakın bu söylediğim çok önemli. Eleştiri olsun diye söylemiyorum ama e, alkışlarla, beğeniyle, e, takdir edilerek bir yere gelen bütün insanlarda vardır bu. E, kendilerini hep insanların onları görmelerini istediği gibi gösterirler. Anlatabiliyor muyum? Hep iyi insan, hep mükemmel insan, hep iyi aşık, hep çalışkan e, oyuncu, çalışkan şarkıcı, hep iyi şeyler yapan, hep insanlara iyilikler yapan, böyle görmemizi isterler kendilerini. Bütün ünlüler. Şimdi size çok samimi bir şey söyleyeyim. Ben Kerem Bürsin'den e, samimiyeti alabiliyorum. Onun çok çok iyi bir insan olduğunu, onun gerçekten e, dürüst, temiz bir insan olduğunu, iyi niyetli bir insan olduğunu ve içinin dışının bir olduğunu Kerem Bürsin'den alabiliyorum. Siz alabiliyor musunuz onu bilmiyorum. Bana direkt geçiyor. Anlatabiliyor muyum?
Ee, bu kadar söyleyeyim. Bu konuyu bu kadar söyleyeyim. Abi yayınları Hidayet'le yap. Özledik Hidayet'i. Eyvah eyvah eyvah. Hidayet seni soruyorlar. Ne yapıyorsun? Hido beni istemiyorlar. Seni istiyorlar. Hido. Tarçın sen de gel. Bak Dilek de diyor ki abi okurken ismimizi söyleme istemiyorum diyor. İlknur Yalçın, Bilal abi yarın sette Moment gelir mi sence? Gelir gelir. Moment da gelir, her şey gelir. Hidayet. Hidayet oyuna dalmış. Hidayet oyuna dalmış. Bir de e, Hande Erçel'in Alp Korfali diye bir e, delikanlıyla reklam fotoğrafını gördünüz mü? Bir motorun başında bugün. Kerem'le, Kerem'den başkasıyla görmeye alışamadık hiçbir zaman Hande'yi ve görmek istemiyoruz. Kerem'den başka, iş, iş için de olsa, reklam fotoğrafı da olsa görmek istemiyoruz. Gördünüz herhalde değil mi onu sosyal medyada? Ben de gördüm. Zeynep, sen de benim gibi hissettin mi? Kerem Bürsin'den başkasıyla görmek istemiyorum. Sana da öyle oldu mu? Bana öyle oldu. Sence Hanker ne zaman evlenir? Evlenir, evlenir. Biraz sabret. Bu arada e, Bangladeş'teki seyircilerine gönderdikleri selamı duydunuz mu Hanker'in? Aşkın eser hali, esmer. Bangladeş'teki seyirciler <laughs> Bengalce konuşuyorlar. Ne diyorlar? Hande Erçel Bengalce tekrar görüşürüz diyor. Tekrar görüşürüz demekmiş o. Sosyal medyada bakın görmeyenler. Kerem Bürsin de Bengalce kendinize iyi bakın diyor. Gör, bakın sosyal medyada var. S C K News Twitter hesabında var. S C K News Twitter hesabı. S C K News. Takip ettiğim bir Twitter hesabı. Güzel şeyler oluyor orada değerli arkadaşlar. Peki başka e, Hanker'le ilgili ne soruyorsunuz? Ne konuşuyoruz? Ne öğrenmek istiyoruz? E, dokuz Haziran'ı ben de sizler kadar iple çekiyorum, merakla bekliyorum. Ben dizinin bu yeni halinin çok güzel olacağını, sıfır bir dizi başlıyormuş gibi düşünün. Eskiyi unutun. Eskiyi unutun. Hakikaten unutun. Sıfır her şeyde yeni bir hikaye, yeni bir e, teaser Cinderella gibi olmuş. Yeni bir e, hikaye başlıyor, yeni bir dizi başlıyor gibi düşünün ve yeni haline adapte olun. Daha kolay adapte olursunuz. Yani daha iyi olur. Her şey daha iyi olur. Peki değerli takipçiler, e, çok teşekkür ediyorum. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah yine görüşeceğiz, olur mu? Bunu da e, yükleyeyim ben internette sorun olmadan. Sevgiyle kalın. Sevgiyle ve saygıyla.